Gerçekleştiriyoruz ve sizlerin değerli katılımlarıyla beraber Netcad firmasının partnerliğinde e-imar, e-ruhsat çalışmalarını, dijital dönüşüm çalışmalarını sizlere anlatacağız, aktaracağız ve belediyemizin bu değişen dünya içerisindeki teknolojideki yerini de hep beraber görmüş olacağız. Efendim, bu güzel buluşmada, bu güzel tanıtım toplantısında ilk öncelikle konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Bandırma Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürümüz Sayın Filiz Kayaoğlu'nu mikrofona davet ediyorum efendim.
Sayın Başkanım, Başkan Yardımcılarım, değerli meslektaşlarım, katılımcılar ve sevgili çalışma arkadaşlarım. Bugün belediyemizin kurum içi dijital dönüşüm çalışmalarının önemli bir adımı olan e-ruhsat sürecini size tanıtmak için buradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Pandemi tüm dünya gibi bize de dijital ortamda iş takibinin önemini öğretti. Müdürlüğümüzce e-imar uygulamasının güncel bir şekilde tutuyor olmamızın nedeniyle ülkemizden ve yurt dışından binlerce sorgulama yapıldığını, parsel sorguyu kullanan vatandaşlarımızın memnuniyetini gördük. Bu konudaki başarımız bizim müdürlüğümüzün diğer hizmetlerini de dijital ortama aktarma kararı almamızı sağladı. Bandırma Belediyesi olarak hemşerilerimizin ve vatandaşların belediye hizmetlerinin ulaşılabilirliğini kolaylaştırmak amacıyla ruhsat, imar durumu ve yol katı hizmetlerini dijital ortama, mecraya taşıyarak ruhsat başvuru süreçlerinin daha güvenilir, hızlı ve pratik bir şekilde kılacak e-ruhsat uygulamasını 2023 yılı itibariyle hizmete alacağız. Bu uygulama ile mal sahibi vatandaşlar ve kanuni vekilleri ruhsat ve imar durumu başvurularını ve süreç takibi hizmetlerini belediyeye gelmeden online olarak yapabilecekler. Hizmete giren bu uygulama ile başvuruların daha hızlı bir şekilde sonuçlandıracak, tüm paydaşların süreç takibi bilgi mesajları alarak takip edilebilecek ve kağıt tüketiminden tasarruf edilecektir. Meslektaşlarımız e-devlet üzerinden girecekleri uygulama ile ruhsat aldıkları tüm dosyalara ulaşabilecekleri için çok geniş bir arşive sahip olacaklar. Talep sahipleri müdürlüğümüzce yapılacak olan online tahakkuk sistemi sayesinde ruhsat harç ve ücretlerini belediyemize gelmeden, veznelere gelmeden ödeme yapabileceklerdir. Coğrafi bilgi sistemleri konusunda tanınırlığa sahip Netcad firmasının partnerliğinde yaptığımız ruhsat sürecinin dijital ortama aktarılması İşlemlerinin inşaat sektöründe çok önemli bir karşılık bulacağına inanıyorum. Coğrafi bilgi sistemleri uygulamasında uygulamanın hayata geçmesini benim kadar heyecanla bekleyen, destekleyen Sayın Başkanıma ve Başkan Yardımcımız Ozan Bey'e, test aşamasındaki uygulamamıza ilgi gösteren meslektaşlarımıza ve iş akış şemalarının çıkarılması için aylardan beri her adımı defalarca düşünen, test eden, uygulamaya inanan çalışma arkadaşlarıma gösterdikleri özveri için teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı Bandırma Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürümüz Sayın Filiz Kayaoğlu'na çok teşekkür ediyoruz efendim. Bugün belediyemizce düzenlenen e-ruhsat, e-imar uygulamasında biraz önce de ifade ettiğimiz gibi teknoloji alanında belediyemiz öncü bir konumda değerlendirilecek bundan sonraki süreçler içerisinde. Seçildiği günden bugüne kadar Belediye Başkanımız Avukat Sayın Tolga Tosun vatandaşların tüm ihtiyaçlarına gerekli ölçülerde ve hızlı bir şekilde cevap verilmesi hususunda büyük özen ve titizlikle çalışmalarını sürdürmüş ve bu bağlamda da vatandaşlarımızdan gelen taleplerin hızlı bir şekilde cevap bulması için de teknolojinin önemini de aynı zamanda belirtmiş ve bundan dolayı da bütün çalışmalarını teknolojik altyapılarımızı yenileyerek başlamış ve bu süreç içerisinde de birbirinden değerli çalışmaları gerçekleştirmiştir. Bugün de belediyemizin e-imar ve e-ruhsat uygulamasında Türkiye bazında öncü bir belediye olması konusunda göstermiş olduğu çalışmalarından dolayı da hem şahsımız adına hem de sizler adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli konuşmalarını gerçekleştirmek üzere de Belediye Başkanımız Avukat Sayın Tolga Tosun'u mikrofona davet ediyorum efendim.
Evet. Çok değerli belediye başkan yardımcılarım, değerli meclis üyelerimiz, meslek odası başkanları, sivil toplum kuruluşunun değerli başkanları, belediye meclis üyelerimiz ve mesai arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 3,5-4 seneye yaklaşıyoruz artık belediye başkanlığında. Teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor. Zamanı takip etmemiz gerekiyor. Tabii bugün artık herkesin elinde telefonlarla dünyayı takip ettiği bir zamanda yaşıyoruz. Tabii bu değişiklikleri yapmak gerekiyor ama bu değişiklikler de kolay olmuyor. Ciddi bir emek harcanıyor, ciddi bir mesai harcanıyor. Belediye başkanı olduktan sonraki süreçte tabii teknolojik altyapımızı geliştirmek için daire müdürlerimizle, başkan yardımcılarımızla çok ciddi şekilde toplantılar yaptık.
Tabii mevcut kullanılan da bir sistem vardı zaten. Kullanmış olduğumuz bir firma, bir yazılım firması vardı. Tabii bunun mevcut bugünkü teknolojiye ayak uydurması, bugünkü altyapıya ayak uydurması da kolay değildi. Özellikle sayısal verilerle sözel verilerin birbirinden ayrı olması ve birbiriyle entegresi çalışamaması sonucu bugün gelmiş olduğumuz noktaya gelemiyorduk. Tabii günlerce, aylarca toplantılar yaptık. Onun sonucunda da mevcut yazılımın yeterli olmadığı yeni bir dijital yazılımla anlaşması gerektiği noktasında arkadaşlarla karar verdik. Baktığınız zaman 1997 yılından bu zamana aynı firmayla devam ederken bu Haziran ayından sonra Bandırma Belediyesi komple bütün altyapısıyla beraber başka bir firmaya geçtik. İhalemizi yaptık. İhalemizi aldılar. Onun sonucunda da sözel verilerle sayısal verilerin birbiriyle uyuştuğu, yani bugün ruhsat olsun, çap olsun, yol kotu olsun bu noktaya geldik. Özellikle pandemi döneminde bizim evden çıkamadığımız zamanlarda, işte sosyal mesafe kurallarına uyduğumuz zamanlarda baktık ki gerçekten artık bu tarz hastalıklar ve bu tarz uzaktan çalışmalar da gerçekleşiyor. Ama bunun gerçekleşiyor ama bunun sistemsel olarak imza altına da alınabilmesi aynı şekilde uzaktan olabilir mi ile ilgili çalışmalar yaptık. Bugün bu noktaya geldik. Şu anda Türkiye'de 10 tane belediyede olan bir uygulama bu. Yani ilk 10 belediyenin içindeyiz bu uygulamada. Artık müteahhitlerimiz olsun, artık mal sahiplerimiz olsun, artık yapı denetim firmaları olsun veyahut da bu teknolojiden faydalanmak isteyen vatandaşlarımız veyahut da firmalarımız kendi ofislerinden, kendi evlerinden mevcut işleriyle ilgili hangi noktada olduğunu takip edecekler. Tabii ki bu bizim ciddi şekilde belediyenin yükünü hafifleteceğini düşünüyorum. Vatandaşımıza da iyi bir hizmet olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle bir durum söz konusu oluyor. Tabii biz masanın hem bu tarafında oturuyoruz hem de öbür tarafında. Biz de inşaat sektöründen geldiğimiz için sürekli iş belediyede tıkanıyor deniyor. Yani işte mühendislikte, mimarda, imarda veyahut da yol kotunda. Şimdi artık bu sistemle herkes hangi noktada sıkıştığını, hangi noktada kaldığını, işte yapı denetimse yapı denetimde, işte veyahut da mimar arkadaşta ise mimar arkadaşta, mühendis arkadaşta ise mühendis arkadaşta, evrak eksikliği varsa geri iade edildiyse müteahhitte olduğunu rahat bir şekilde görecek. Tabii burada aynı zamanda biz kendi İş akışımız açısından da performans değerlendirmesi de yapacağız. Arkadaşlarımızın çalışmalarını, kaç tane projeye baktığını, kaç tane projeye ruhsat verildiğini, imzalandığını onları da aynı şekilde değerlendirip bir performans değerlendirmesi de ortaya çıkacak. Geldiğimiz zamandan bu zamana kurumsallaşmak için tüm çabaları sarf ediyoruz. Teknolojik altyapımızı da buna göre uygun hale getirip çalışan çalışmayan ayrımı olsun, üreten üretmeyen ayrımı olsun, bunun hepsini artık daha ölçülebilir bir şekilde daire müdürlerimiz vasıtasıyla, başkan yardımcılarımız vasıtasıyla bunu görüyoruz. Güzel bir iş. Yani ben Bandırma'ya yakıştığını düşünüyorum, yakışacağını düşünüyorum. Özellikle genellikle tabii müteahhit arkadaşlar da hep bizi arıyorlar. Sizde imzadaymış başkanım. Yani hep böyle bizde imzada olan bir şey var ama halbuki bizde imzada değil. Belki yapı denetim firmasında veyahut da aşağıda daha imza aşamasına gelmedi. Belki oradaki kontroller yapılıyor. Yani bunun takibini bundan sonra hep beraber buradan biz de dahil olmak üzere yapacağız. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İmar Müdürümüze, Başkan Yardımcımıza, sevgili personellerimize. Yani Bandırma için güzel bir gelişme. Güzel işler yapmaya da devam edeceğiz. Teknolojimizi geliştiriyoruz. Altyapımızı güçlendiriyoruz. Yani bugün tapuda bile, tapuyla bile entegre bir sistemle beraber artık biliyorsunuz daha önceden tapuya gittiğin zaman tapuda borcun varsa tekrardan belediyeye geliyordun. Şimdi bu sistemi de entegre çalıştırıp aynı şekilde belediyeden bir de personelimizi koyduk oraya. Yine aynı entegrasyonla beraber hiç belediyeye gelip de vakit kaybı olmadan oradan ödemelerini yapabiliyor vatandaşlarımız. Yani teknolojinin nimetlerinden faydalanıyoruz. Faydalanmaya da devam edeceğiz. Bu geçmişte e-imarla başladı. E-imarla başladı fakat üzerine de e-ruhsatı da koyup, e-çapı da koyup daha da ilerisinde yapabileceğimiz şeyler için de çalışıyoruz. Tabii bu bir geçiş. Kolay değil. Hepsi bir anda her şey bir anda 10 numara olacak diye değerlendirmeyin. Herkes burada biraz da işi öğrenecek. Biz de işi öğreneceğiz. Arkadaşlarımız işi öğrenecek. Biz de öğreneceğiz. Vatandaşlarımız da öğrenecek. Ama ortaya işin sonunda güzel bir hizmet çıkacak. Artık yerinden hizmet, belediyeye gelmeden hangi dosyanın nerede olduğunu herkes daha iyi şekilde görebileceğine inanıyorum. Ben burada katılım sağlayan da herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah özellikle teknik arkadaşlarımız için, müteahhit arkadaşlarımız için, imarda çalışan personelimiz için, arsa sahiplerimiz için hayırlı olmasın diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Belediye Başkanımız Avukat Sayın Tolga Tosun'a çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, şimdi de programımızın bu kısmında Netcat firmasından değerli katılımcılar ve anlatıcılar bizlerle beraber olacaklar. İlk öncelikle Mehmet Akkoyun, iş geliştirme uzmanı sizlerle beraber olacak, konuşmasını gerçekleştirecek. Daha sonrasında ise proje geliştirme uzmanı Emre Tunca programın detaylarını ve teknik kısımlarını bize aktaracak. Daha sonrasında sunum sonrasında da sizlerin soruları varsa değerli katılımcılar sizlerin sorularını da içtenlikle cevaplayacaklar. Ben şimdilik sözü Mehmet Akkoyun Beyefendi'ye takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Değerli başkanım ve saygıdeğer misafirlerimiz, bu güzel etkinlikte bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bandırma dijitalleşiyor sloganı ile bugün sizlere yaptığımız çok güzel iki uygulamayı anlatacağız. Bizlere bu uygulamaların yazılması sürecinde olurunu aldığımız değerli başkanımıza, tüm süreçte her türlü desteği veren ve projenin tamamlanması noktasına kadar bize olan güvenini her zaman hissettiğimiz İmar ve Şehircilik Müdürümüz Filiz Hanım'a ve tüm süreci birlikte aslında oluşturduğumuz tüm İmar Müdürlüğü çalışma arkadaşlarımıza ben bize verdikleri değerler ve bize olan güvenlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte aslında birçok şeyi de öğrenmiş olduk. Belediyenin hem ruhsat işleyiş sürecini hem de imar tarafta çap süreçlerini çok ileri bir seviye, dijitalleşmede ileri bir seviye taşımış olduk. Ve arka tarafta hissetmediğimiz ama belediyenin ileriki yıllarda aslında dijital arşiv ve arşivin dijitalleşme adına da çok güzel bir altyapıyı da hazırlamış olacağız. Bu uygulamaların iki tane yazdırmış olduğumuz uygulamanın aslında detaylarını anlatmak üzere Emre Bey'e ben söz hakkı vereceğim. Bu süreçte dediğim gibi bize olan güveninizden dolayı Netcat olarak genel müdürümüzden direktörümüze kadar sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İsmim Emre Tunca, harita mühendisiyim. Netcad'de proje geliştirme uzmanı olarak görev yapıyorum. Bizim buradaki sürecimiz aslında Filiz Hanım'ın, Mehmet Bey'in de bahsettiği gibi e-imar'la başladı. Şu an e-imar'ımız yıllık 250 bin tıklamaya varmış durumda Bandırma özelinde. Bu gibi dijital anlamda ilginin ve talebin yoğun olduğunu düşünerek burada e-belge anlamında da dijital imar durum başvurusunu, dijital ruhsat başvurularını da artık hazırlamış ve sizlere sunmaya hazır hale getirmiş bulunuyoruz. Bu noktada ben size teknik anlamda bunun nasıl yapılabileceğini kısa bir tanıtım halinde, varsa da daha sonrasında sizin bu anlamdaki teknik sorularınızla beraber bunları yanıtlamaya çalışacağım.
Bu anlamda sistemin biraz başlamadan önce ben buradaki biraz faydalarından aslında hem siz, özellikle de sizin açısından müelliflere ve yapı denetimleri olan faydalarından bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak buradaki en büyük avantajımız hız. Yani sizin buradaki kuruma gelmenize gerek kalmadan doğrudan dijital anlamda bu çalışmayı gerçekleştiriyor olmanız başvuru anlamında. Ve devam eden süreçte de ödemelerinizi belediyenin diğer bahsetmiş olduğu yeni sistemiyle beraber sicilimize entegre bir şekilde burada ödemelerini de gerçekleştiriyor oluşu. Buradaki bir diğer husus bu tamamen buradaki sistemin tüm paydaşlarına, müellifler olsun, yapı denetim, gerekli raportörler ve gerekli müdürlere buradaki SMS ve e-maillerle anlık olarak bildirim şeklinde iletiliyor olması. Üçüncü benim buradaki aslında da en önemli bahsetmek istediğim konu hem müellifler hem de kurum açısından burasının bir dijital arşiv niteliği taşıması. Yani sizin buraya başvuru evraklarınız, başvuru nitelikleriniz, buradaki tüm bilgileriniz burada kurum sunucuları tarafından saklanıyor ve depolanıyor olacak. Yani siz bundan 5 yıl sonra geriye dönüp yapmış olduğunuz başvurunun detaylarını, tüm bilgilerine halen erişebiliyor olacaksınız. Çok lafı uzatmadan ben buradaki aslında uygulamanın nasıl başvuru yapıldığını, hangi ekranlardan ne gibi işlemlerin gerçekleştiğini bunları bahsetmek istiyorum.